Akaki camlarda.
Evet, günaydınlar. Bugün on Ağustos iki bin yirmi dört. Turumun altıncı günü. Dün çok zorlu bir rotada yüz altı kilometre kadar bir yol aldım. Tırmanarak geldiğim Hekimhan'da e, akşam saat sekizi yirmi geçe çeyrek geçe gibi geldim. Marketten alışverişimi yaptım. Küçük çaplı. Hemen Hekimhan Anadolu Lisesi'nin bahçesine geçtim, kamp yaptım. Zaten bu Anadolu Lisesi Kuluncak yolu üzerinde. Ee, ben de zaten Kuluncak üzeri şu karşıda gördüğünüz tepelere bugün çıkacağım. Kuluncak istikametine gideceğim. Evet, sabah saat beş on beşte ben kalktım. Bu çekimi yapıyorum. Ve şu okulun önünde hemen Atatürk büstü var. Anadolu Lisesi. Orada da banklar var. Banklara geçeceğim. Kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra zorlu rotaya, bugünkü zorlu rotaya da devam edeceğiz. Evet. Gün başlıyor. Hayırlı yolculuklar bana. Size de iyi seyirler. Hadi kolay gelsin.
Yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım. Doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar.
Şu ana kadar korktuğum gibi değil. Birdenbire tırmanış yok. Eğim de fazla değil. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Vallahi iyi olur. İki gün boyunca bacaklar yıprandı. Hiç olmazsa bugün alışa alışa bu işi yaparız. Karşı tepeye tırmanacağım. Gördüğünüz gibi oraya gidiyor. Yeşillikler arasından sola doğru yol akacak. Şu gördüğünüz yerde köy var. Oradan şu dağın arkasından Kuluncak'a gideceğim. Ama gözümün korktuğu yerler değil. Sabahleyin bulunduğum yerden bakmıştım. Tepeye direkt olarak bir yol çıkıyordu. Meğerse orası güzel yurt yoluymuş. Ben sağdaki yoldan yavaş yavaş tırmanıyorum.
Böyle tırmanmaya can kurban arkadaş. Bacaklarım da yavaş yavaş alışmaya başladı. Akşam kas katıydı. Sabahleyin de ağırlık kalktım bacaklarımda. Evet, Kuluncak yolcusu kalmasın arkadaş.
Akakifamlarda, şafak yollarda, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda. Hedeflerim.
Evet, muhteşem bir yerden yukarı doğru çıkıyorum. Arkadaş, sabahleyin demiştim ya, bin dört yüz rakıma çıkacağım. Evet, şu anda bin üç yüz elli rakımdayım. <laughs> Keşke böyle bütün tırmanışlar bu şekilde olsun. Eğimine bak, e, çıkmadan önce bakmamıştım. Gerçekten doğru düzgün bir eğim yok. Şimdi böyle yavaş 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 çıkıyorum. bin üç yüz elli rakımdayım. elli, elli daha çıkacağım, bin dört yüz olacak. Ondan sonra savaşa kendini Kuluncak. Evet, tamam, dört ile beş ile gidiyor ama gidiyoruz yani sonuçta. Böyle rüzgar karşıdan esiyor. Yani sıkıntı yok arkadaş. Bütün tırmanışlar böyle olsun. İnşallah oradan sonraki Darende tırmanışı da bu şekilde olur. Zevkli Darende'ye iniş yaparım diye düşünüyorum. Orası bin altı yüz rakım yalnız. Evet, tırmanmanın mükafatı böyle güzel bir çeşme. Şu anda bin dört yüz doksan yedi rakımdayım. Sularımı tamamladım. Kana kana içtim. Elimi yüzümü de yıkadım. Kahvemi de içtim. Benden iyisi var mı arkadaş ya? Hayat sana güzel Şafak. Evet, bin dört yüz doksan yedi. Sabahleyin bin dört yüzlü rakımlara çıkacağım diyordum. bin dört yüz doksan yediye çıktım. Hatta bin beş yüzü de bulacağız gibi. Şöyle görüyorsunuz. Bu ağaçlı bir yol. Oradan aşağı sarkacağım. Kuluncak'a git. Ee, işte bin beş yüz rakımı görmüş olduk sabah sabah. Hayırlı olsun vatana millete. Böyle güzel su. Yaralara şükürler olsun.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zor rotalarda, ulaşılmaz yerler,
Evet, Kulancak'a vardım. Kulancak'a gireyim mi girmeyeyim mi diye tereddüt ettim. Girişinde benzin istasyonu var. Benzin istasyonunda durdum, oturdum. Bir gazoz, bir bisküvit. Ee, kısa bir mola verdim. Ve saat on bir itibariyle de Kulancak Sapan'dan ayrıldım. Kulancak'a girsem de ne yapacağım zaten? İçeri girsem <laughs> yine aynısını yapacaktım. Bir de oturacak yer arayacaksın ondan sonra. Evet, şimdi ne yapıyorum? Darende tarafına doğru gidiyorum. kırk altı kilometre kadar yolum var. kırk altı kilometre yolum var. Ve asıl tırmanış bu öğleden sonra Darende'den önce. Ay oraya kadar şöyle güzel güzel seyirteyim bakayım. Yol da güzel, fena değil. Rüzgarı da arkadan aldım. Dımbır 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 gideriz. Evet, görüyorsunuz. Yol kaymak gibi kaymak. Rüzgar da arkadan veriyor. Oo, hadi yürü bakalım Şafak.
hedeflerim güçlü.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda. Hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda hedeflerimle.
Evet, aşağısı Ayvalı. Eskiden belediyelikmiş, belediyeliği elden almışlar. Yani büyük bir yer. Köyler de var. Şu vadi içerisinden geldim, yeşillikler içerisinde Ayvalı'ya. Şuradan zikzak zikzak çizerek yukarı çıkıyorum. Daha da zikzak çizeceğim. Şu anda bin dört yüz rakımlarda falan. bin sekiz yüz, dört yüz doksan beş, bin dört yüz lira. bin dört yüz rakımdayım. Ayvalı bu şekilde gözüküyor. Daha da çıkacağım. İyi ki Ayvalı girişinde camide hortumu üstüme tutmuşum, serinletmişim kendimi ki bu rampaya çıkıyorum. Çünkü zikzak çizerek. Aynı Dutluca rampasına çıkıyormuş gibi. Birkaç gün önce Dutluca rampasına çıkmıştım. Zikzak çizerek varyant halinde. Bu da o şekilde düz ovaya tırmanır gibi. Eh, sonumuzu Allah hayır etsin. Ne diyelim. Ayvalı'dan Darende tarafına tırmanışın kaçıncı kilometresi? Dördüncü mü, beşinci mi artık bilmiyorum. Kilometrenin hesabı şaşıyor zaten. Her neyse yarısında, tırmanışın yarısında bu çeşme var. Çift kurnalı. Arkadaş buz buz su buz. Bütün sularımı boşalttım. Termostakileri, şişelerdeki bu sularımı doldurdum. Çivi gibi su. Hasan Ağa Çeşmesi. Yapanlar Allah razı olsun. Yolunuz düşerse gelin buraya. Ama kirletmeyin. Hı. Bakın. Az kaldı ya. Şu tepeye çıkacağım o kadar. Oraya çıkacağım. üç kilometre bir tırmanışım kaldı herhalde. Ondan sonra ver elini Darende.
Evet, bin yedi yüzleri de gördük. Şimdi iniş başlar. yirmi kilometre inişim varmış. Evet, Şafak Yollarda müziğiyle iniş yapabiliriz. Evet, Darende'de görüşürüz.
Akaki camlarda, Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce, şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, tek başıma, şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde, tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar, her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık.
Ne Darende'miş be. Darende'ye geldim, erken geldim. Ama çok kalabalık, öğretmen evinde yer yoktu. İleride bir iki tane okul vardı. Okulların bahçelerinde hep şeyler var. Ee, kayısı kurutuyorlar. Somuncu Baba'ya gönderdiler ama Somuncu Baba çok kalabalık. Oradan da vazgeçtim. Şimdi bir nerede? Meslek Teknik Lisesi Yatılı Yurdu'nun bahçesinde bu geceyi geçireceğim. Görevli de buralardaydı. Söyledim. Tamam abi dedi. Evet, Darende'ye geldim. Biraz sonra çadırı kurarım. Şuraya kuracağım çadırımı. Geceyi burada geçireceğim. Sabah görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar. Yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Şafak yollarda, adım yalnızlıkla bir bütün. Tek başıma ilerlerim, yalnızlık.